Merhabalar sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, tarot falı, tarot destekli kahve falı yorumunuzla haftalık bir burçla karşınızdayım. Kahvemi sizlerin niyetine özel olarak içtim ve kapattım. Sizler de haftalık bir burç yorumu olduğu için kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Önce kahveyle sonra tarotla 1 numara, 2 numara, 3 numara şeklinde uyarlayacağım. Hülyanın Tarot Dünyası 0531 033 74 71 numaralı WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz özel ve kişisel bakımlarınız için. Şimdi sevgili akrep, yükseleni akrep, ay ve güneş burcu akrep olan sevgili arkadaşlarım haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadelidir. Ona göre niyetlenmeyi ve dileklenmeyi unutmayın. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün sevgili akrep burcu kardeşlerim. Öncelikle maşallah subhanallah güzel bir kısmet. Biri büyük biri küçük. Yani önce küçük büyüğü alıyorsun, sonra küçük bir kısmet. Taşan bir kısmetin var. Taşan bir kısmetin var. Bu dönemin kıymetini bil. Bu dönem güzel bir dönemdir. Bu dönem verimli bir dönemdir sevgili akrepler. Akrep burcu arkadaşlarım, sevdiğinle, partnerinle, nişanlınla, eşinle, dostunla arana giren üçüncü kişiler var ve ben sana müjde veriyorum. Üçüncü kişi engeli kalkıyor. Kurtuluyorsun. Yani üçüncü kişi engeli neyse kalkıyor ve sen kurtuluyorsun. Bununla alakalı bir takım sıkıntılar ve bir takım fevrilikler yaşamışsın. Hala da yaşamaya devam ediyorsun. Ve sen kendini düzenli olarak, mesela düzenli olarak koruma altına almışsın. Ama hala sana sıkıntı çıkartan insanlar var. Hala sıkıntı çıkartan insanlar var. Bunlar senin can bağın, kan bağın olması önemli değil. Sıkıntı çıkartan kitleyi hayatından sonsuza dek çıkartman gerekiyor. Bu bir. İki kişiyle karşılıklı bir konuşma. Bu konuşmadan sonra onların aklına uyma. Onların aklına uyduktan sonra hazır vaziyetteki işinden olma. Parandan olma. Böyle bir şey varsa arkadaşım hayatında, birileri senin kafanı karıştırıyorsa, çok konuşup da boş konuşuyorsa, sana sürekli akıl veriyorsa, elindekini avucundakini almaya çalışıyorsa ve buna gayret gösteriyorsa bunlar düşmandır. Dost değildir. Kim beni nasıl anlıyorsa anlasın. Arkadaş çevreni iyi seçeceksin. Dost çevreni iyi seçeceksin. Aile bireylerini iyi seçeceksin. Ev halkıyla ona göre muamele edeceksin. Çok çalışıyorsun değil mi? Eve geliyorsun. İki kap yemek önüne koymayan kişiyle ne kadar mutlu olabilirsin?
Bir de böyle düşün. Ya da bütün gün evde iş yapıyorsun. Gelen kişi hem gım bağırma çağırma. Seni ne kadar mutlu edebilir? Bir noktadan sonra birbirinizle aranız açılır arkadaşlar. Bir noktadan sonra bunlar olur. Kurban olduğum dikkatli, düzenli ve verimli bir dönem senin eline ayağına gelmişken bu fırsatın devamını getir. Bu fırsatı bir değerlendir. Hani başkaları senin enerjinle uğraşıyor ya. O enerjinle uğraşan insanları bir hayatından çıkart. Kendi enerjine, kendi atmosferine odaklan arkadaşım. Bel merkezine kendini ve haneni koy. Herkesin hanesi ayrıdır. Beş parmak beşi de bir değildir. Beş kardeşin beşi de bir değildir. Biri iyidir, biri merhametlidir, biri sivri zekadır, biri çok konuşur, biri menfaatçidir. Bak böyle düşün. Sen hangisiysen kendine odaklan. Başkalarına odaklanmaktan, başkalarının işi için uğraşmaktan vazgeç. Akrep burcu arkadaşım. Önünde engellerin var. Ama sen kendi inancına göre yürüyeceksen, yol yürüyeceksin. Etrafında her ne kadar da kötü ve ketun insanlar varsa onlara dikkat etmen gerekiyor. Bir yerden ya da birilerinden telefon mu bekliyorsun? O telefon öyle ya da sana böyle gelecek. Bu telefon sana geldikten sonra 3 tane çaban var. O 3 çaba için mücadele edeceksin. Arı gibi vız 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 çalışacaksın. Çalıştığını kimseye söylemeyeceksin. Kazancını kimseye söylemeyeceksin. Hiç kimseye özelini anlatmayacaksın. Bu dönemde şu ağzına bir fermuar çekeceksin. Hiçbir şeyini kimseye anlatmayacaksın. Kem gözler var, negatif enerjili olanlar var. Senin enerjini yemeye çalışanlar var. Öncelikle onlara dikkat etmen gerekecek sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Baki mutluluk istiyorsan, duygularınla hareket ettin, zarar gördün. Bir kafa karışıklığı yaşadın. Kendini küçümsedin ve seni küçük gören insanlarla oturup kalktın. Şimdi bu kişilerden kurtuldun diyelim. Kalbindekini hissettin, sana doğru geldi. Ve sen ne yaptın? Kötü insanları suçüstü yakaladın ve onlara gereken muameleyi gösterdin. Unutma, at gibi giden kedi gibi miyav miyav geri gelir. Geri gelir. Öyle ya da böyle geri gelir. Sen ne yapacaksın? Kedi gibi geri geldiği zaman o nankörlüğü onun eline vereceksin. Şut diyeceksin, çıkacak senin hayatında. Bu kadarını da net söylüyorum. Ailenle ve akraba bireylerinle sevgi bağlarının güçlü olduğunu zannediysen değil mi? Değil. Değil. Demin de ne dedim? Beş kardeşin beşi de bir değil. Sen iyisin, merhametlisin ama senin ailen sanki sana zarar veriyor arkadaşım.
Sanki senin huzurunu ve yuvanı bozmaya çalışıyorlar. Yani onların dediği ve onların isteği olsun istiyorlar. E arkadaşım, sen de kendine göre bir hanen, bir yolun, bir yöntemin var. Herkesin dediğini yapamazsın. Herkesin peşinden koşamazsın. Kendine dikkat et ve unutma. Denize düşen yılana sarılır. Sen ne denize düş ne de o yılana sarıl. Kendine mukayyet ol. Merhametinden çok ödün vermişsen. Hala da vermeye devam edirsen. Seni uyaran ve ikaz eden kişilere kulak asmışsan, sana zarar veren kişilere kulak asmışsan. Bunlardan kurtulman gerekiyor. Birine borç para vermişsen bir defa, iki defa, üç defa. O parayı geri alamamışsan. Hala tekrar tekrar vermeye devam etsen. Kardeşim, bu dünyayı sen mi kurtaracaksın? Yani bu kadar insanın borcu var, harcı var, derdi var, kederi var. Hepsine sen mi koşacaksın? Hepsini sen mi başaracaksın? Hayır. Arkadaşım, bir hayır demeyi öğren ya. Ve kendine gel, kendine bir çeki düzen ver. Bir kendini bir silkele arkadaşım. Her zaman başkalarının arkasından gidemezsin. Ve unutma, bu dönemde geçmişte yaptığın bir evlilik, bir ilişki, kısa vadeli bir takıntılı veyahut da yasak bir ilişki. Böyle bir şey yaşadın mı? Geçmiş senin önüne geliyor. Hadi kendini kurtar bakalım. Nasıl kurtaracaksın geçmişten? Hadi kurtar. Yapamazsan ki. Çünkü seni öyle bir döngünün içine aldı ki perim perişan etti seni. Ama kurtulmanın yolu var. Yani var. Sağlam ve sağlıklı adımlarla ilerlersen kurtulmanın yolu var. Aramıza yeni katılan arkadaşlarım o kadar şahane yorum yapmışsınız ki gerçekten ciğerinize kurban olayım arkadaşlar. Çok memnun oldum. Sizi yeni tanıdım ama çok memnun oldum. Bu da senin tabağının içi. Sen de benimle beraber gör arkadaşım. Kafa karışıklığı, duygusal dönem, maddi manevi sıkıntı, çöküş ama bir anda yükseliş. Güneşi görüyorsun arkadaşım. Bak. Güneş sana doğru gözünü, yüzünü gösterdi. Sen de o güneşi sevgiyle kabul et. O güneşi hayatına kabul et. Hayatında sana zorluk çıkartan, sıkıntı çıkartan, seni ikilemde bırakan, karar vermekte zorlandığın o kişilerden bir kurtulman gerekiyor. Şimdi bir hamle ama riskli bir hamle yapmışsan. Başkasına göre şer ama sana göre hayır kapısı açacak. Yeni işe başlayan arkadaşlarım, eski işinizde verdiğiniz performansı yeni işinizde de göstermeniz gerekiyor. Yalnız böyle çok çalışmak çok kazanmak değildir. Çok çalışmak iyidir ama kazandığını ona göre, hani hayatına göre, yöntemine göre devam ettirmek senin hayrına olacak. Hani sen diyorsan ki ben çok çalışıyorum, değil mi? Tamam, çok çalışırsan doğru ama harcamalara dikkat etmen gerekiyor arkadaşım. Harcamalarına dikkat etmezsen üzülen sen olursun.
Üstü kapanan mevzular var. Bunları tek başına çözemezsin ve bunlarla tek başına mücadele edemezsin. Yeniden bir doğuş fırsatı sana gelecek. Şahsi ve duyulmaması gereken konular var gündemde. Öncelikle onları kendince bir çöz, üstünü kapat ve evrene sal. Bir daha da geri gelmesin. Onun haricinde karşına çıkan sorunlar her ne kadar seni ikilemde bıraksa bile, seni sıkıntıya düşürse bile ilahi adalet öyle ya da böyle tecelli ediyor ve sen hakkın olanı öyle ya da böyle alırsan. Onun haricinde birkaç tane dileğin var. Hatta diyebilirim ki iki tanesi gerçekleşmiş. Bununla alakalı kurban kesmişsen şimdi diğer dileklerinde gerçekleşme yolunda ilerliyor. Unutma, Allah insanın mücadelesine göre, yönüne ve yöntemine göre nasip verir, kısmet verir. Sen mücadeleni doğru yaparsan doğru kazanırsan. Ama yok, başkalarının lafıyla oturup kalkarsan vallahi kardeşim kaybeden sen olursan sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tarotlarımızı başta kardık. Bir numara şöyle yapayım. Bir numara, iki numara, üç numara şeklinde uyarladık ve sevgiyle kabul etmenizi tavsiye ediyorum. Bir numarayı seçen sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar. Görkemli krallık dedi ve koşulsuz gerçek aşk dedi. Hayatının en bereketli, değerli, hissettiğin ve parladığın dönemdesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde olman gerekiyor. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsın. En yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın dedi bize bir numaralı kartımız. İki numaraya bakalım arkadaşlar. İletişim ve memnuniyet. 21 gün içerisinde hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et. Muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et ve şükret. İletişim halinde olabilirsin. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler, tesbihler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Bu da 2 numaralı kartımız. 3 numaralı kartımız ne diyor bize arkadaşlarım? Adalet ve aile.
Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Kimseyi kırmadığından, üzmediğinden, incitmediğinden emin ol ki hakkını bir şekilde alabilirsin. Aile. Sorduğun soruların cevabı ailen ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse bir konuyla zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorluklarına, senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin, aile büyüklerinin haklı olduğuna inanmalısın. Senin hayatında zararlı olan bütün meyvelerden kurtulmalısın. Bir tane kurt bir meyveyi paramparça eder ve yiyilmesini bırak nefret, tiksinmesine yol açar. Bunu hiçbir zaman unutma. Sinek bir şey değildir, mide bulandırır kardeşler. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsan yorum kısmında aldım, kabul ettim, devamı gelsin demen benim için yeterlidir. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.